Selamünaleyküm ustam.
Aleyküm selam ve rahmetullah.
Nasılsınız, iyi misiniz?
Allah razı olsun. İyi. Siz nasılsınız?
Teşekkür ederiz ustam, Allah razı olsun.
Amin. Allah razı olsun.
Bugün inşallah sanatınızla alakalı, ustalık alanınızla alakalı muhabbet etmeye geldik. Geri çevirmediğiniz için çok teşekkür ederiz. Allah razı olsun.
Hoş geldiniz, sefa geldiniz.
Eyvallah, çok teşekkür ederiz.
Amin.
Ustacığım, Rasim İlhan Kotancılar kimdir? Tanıyalım inşallah.
İsmim Rasim İlhan Kotancılar. 1976 Erzurum doğumluyum. 30 Ağustos'ta doğmuşum. Daha doğrusu 31 Ağustos'ta doğmuşum. 30 Ağustos diye 30 Ağustos diye kaydetmişler. Her sene doğumumu ülke çapında kutluyorlar 30 Ağustos'ta. Ama annem her sene ısrarla 31 Ağustos'ta doğdun. Ben doğurdum bilmiyor muyum diyor. <laughs> İktisat Fakültesi mezunuyum. Öyle.
Dilerseniz mesleğinizle alakalı size yönelteceğimiz sorulara geçelim.
Olur.
Bobinaj sarım ustalığına nasıl başladınız? Bu mesleğe giriş hikayeniz nedir usta?
Bobinaja üniversiteyi bitirdikten sonra başladım. 27 yaşında başladım. Başlama nedenim de helal rızık temini için. Yani yoksa üniversitede de kalabilirdim. Davet vardı. Ama oradaki rızkın böyle %100 helal olduğu kanaatinde değildim. Yani niye değildim? Acaba hak edebilir miydim devletin maaşını? Orada tereddütlerim vardı. Dolayısıyla o şüphelerden dolayı devlet işini kabul etmeyip işte sanayiye geldik. Baba mesleği. Öyle devam ediyoruz yani.
Ustacığım, dilerseniz bir diğer sorumuza geçelim.
He, buyurun.
Sizi bu mesleğe çeken neydi? Ailenizden gelen bir meslek mi yoksa kendi tercihiniz miydi?
Tabii babam, rahmetlik amcam, amcamın çocukları hepsi bobinajcı. Dolayısıyla onlar bobinajcı olunca sevdiğim de bir meslekti. Öyle oldu yani.
Mesleğe başladığınız dönemde bobinaj sarımı nasıldı? O zamanlar kullanılan teknikleri ve araçları biraz anlatabilir misiniz?
Mesleğe başladığımızda da elle yapıyorduk. Yine elle yapıyoruz. Çok soran oluyor işte makine alsanız, işte makineyle yapsanız. Bu işin makineleri genelde fabrikasyon oluyor ve 1-2 milyon dolarlar civarında makineleri. Dolayısıyla öyle bir <laughs> malzeme alma şansımız yok. Zaten alsak da gerek yok çünkü fabrikasyon işler için geçerli onlar. Dolayısıyla el şeyine devam yani.
Yıllar içinde bobinaj sarım işinde ne gibi değişiklikler oldu?
Dediğim gibi herhangi bir değişiklik olmadı. Belki günümüzden sonra değişiklikler olur. O da otomotiv endüstrisi ile alakalı. İşte elektrikli arabalar olunca öyle bir değişiklik olabilir.
Kullanılan malzeme ve teknikler ne kadar değişti? Eski yöntemlerle bugünküler arasındaki farkları nasıl tanımlarsınız?
Malzemelerde bir değişiklik var, evet. Eski malzemeler, presbant dediğimiz bir malzeme var. Daha kalındı. Şimdikiler daha ince. Dolayısıyla daha güzel bir sarım tekniği oluyor yani.
Teknolojinin gelişimi mesleğinizi nasıl etkiledi? Otomasyon ya da makinelerle ilgili bir değişim yaşandı mı?
İşte 3 soru önce de söyledim. Otomasyon var fakat aşırı pahalı olduğu için ve gereksiz olduğu için şey yapmıyoruz. Yani fabrikada insanlar günde 1000 tane, 3000 tane, 5000 tane motor sarıyorlar. Burada işte en fazla bir tane, iki tane motor sarıyoruz. Dolayısıyla o teknoloji mantıklı değil sanayi için.
Kalite anlayışı veya müşteri talepleri zaman içinde nasıl değişti?
Kalite, motorlarda kalite ve verimlilik bayağı yükseldi. Mesela eskiden %70 verimli olan motorlar şimdi %80, %90'a çıktı ve gün geçtikçe de artıyor verim. Herhalde artık nasıl olur bilmiyorum. Ve bu verim arttıkça da bobinaj mesleği zorlaşmaya başladı. Onu söyleyebilirim.
Meslek hayatınızda sizi en çok zorlayan dönem neydi?
Meslek hayatımda beni en çok zorlayan dönem tek başına çalışmak. <laughs> Evet, tek başına çalışınca usta da sizsiniz, kalfa da sizsiniz, çırak da sizsiniz. Dolayısıyla tornacıya koştur, yedek parçaya koştur. Gidiyorsun tornacıya, telefon çalıyor, dükkanın önündeyim. Yalnızlık yani, evet.
Bu genel herkeste bir yalnızlık sıkıntısı meydana gelebilir, evet.
Var var, evet, evet var.
Bobinaj sarım işinin geleceğini tehdit eden unsurlar oldu mu?
Bobinajı tehdit eden şöyle oluyor. Yeni makine fiyatları ile işçilikler bazen oluyor böyle makas daralıyor. Yeni fiyatı sarımın hemen hemen aynısı oluyor. Bazen de o makas açılıyor ve şu anda da öyle. Mesela yeni motor 5 liraysa sarım fiyatı 1 lira, 1,5 lira. Dolayısıyla şu anda makul. Ama bazı dönemlerde o makas şey olunca bobinajda bir sıkıntı oluşuyor, evet.
Bu meslekte ustalığa ulaşmanın en büyük zorluğu sizce nedir?
Bu meslekte yani öyle bir zorluk. Benim ustam mesela hep derdi ki öğrenmeyin bu mesleği. Gidin okuyun, okuyun, okuyun. <laughs> Okuduk. <laughs> Okuduk ama sonunda gelip bir daha buraya rızkımız demek ki böyleymiş. Böyle oldu, evet.
Eskiden usta çırak ilişkisi nasıldı? Bugün bu ilişkide ne gibi farklar gözlemliyoruz?
Yani eskiden şöyle bir şey vardı. Babası getirip çırağı veriyordu. Eti senin, kemiği benim. De karışmıyordu. Ama şimdi öyle değil. Şimdi mesela çırak geliyor. Eskiden mesela şey yapamazdı işte. Alacağı parayı soramazdı. Ama şimdi soruyor işte kaç lira vereceksin, ne vereceksin, şu olacak, bu olacak. Babası bile geliyor bazen. Bu da niye, neden kaynaklanıyor?
Şimdi artık sanayiye heves bitti. Şimdi eskiden sanayiye bir heves vardı çünkü esnaflık eskiden geçerli bir akçeydi. Şimdi artık eskiden olduğu gibi geçerli bir akçe değil. Şimdi insanlar nasıl kolay para kazanabilirim derdinde. Sanayinin derdini artık kimse çekmiyor dolayısıyla.
Bu işin eğitimini almak isteyen bir gence ne önerirsiniz?
Vallahi eğitimini almak isteyen gence <laughs> hiçbir şey önermem. <laughs> Önermem. Bu mesleği yapmasını da istemem. Neden istemem? Çünkü bizim iş çok problemli bir iş. Nasıl problemli onu da söyleyeyim. Şimdi riskli bir iş. Mesela işi yapıyorsun, bitiriyorsun, gönderiyorsun. Elektrikte problem oluyor, makine tekrar geri geliyor. Elektriğini kontrol ettirdin mi? Yok. Motor bir daha yanmış. Nasıl olacak şimdi? Dolayısıyla ve hem zihin hem ve beden işi olduğu için hem zihni yoruyor hem bedeni yoruyor. Dolayısıyla yani tavsiye etmem, onu söyleyeyim. Yani biri benden etkilenip de gelip bobinaj ustası olmasın. <laughs>
Ustacığım, sizce bobinaj sarım mesleğinin geleceği nasıl olacak?
Bobinaj sarım mesleğinin geleceği çok çok iyi olacak çünkü elektrikli arabalar başladı. Dolayısıyla belki 10 sene 15 sene sonra çok popüler bir meslek olacak. Orası kesin yani. Allah bilir de tabii gaybı.
O zaman gençlere önerelim.
Yani şöyle tabii yani o riskleri alabiliyorlarsa önerin yani. Önerebiliriz. Ama dediğim gibi riskli bir meslek. Beyin istiyor, zeka istiyor, el becerisi istiyor, sabır istiyor en, en önemlisi. Sabır olmazsa bobinajcılık yapılmaz yani, onu söyleyeyim.
Bu mesleği dijital çağda ayakta tutmak için neler yapılmalı?
Yani dediğim gibi zaten bir şey yapmaya gerek yok. Teknoloji zaten oraya doğru gidiyor yani.
Sizin en gurur duyduğunuz işiniz ve projeniz neydi?
Vallahi en gurur duyduğum şey yani helalinden kazanmaya gayret ediyoruz. Dolayısıyla ondan da yani gurur duyulacak bir şey, evet gurur duyulacak bir şey. Gurur duyuyoruz yani. Helal rızık temini bizim ilk hedefimiz o yani.
Şimdi bir de bizim kendi özel sorularımız var.
Ha, buyurun.
Onları soralım istersen ustacığım.
<laughs> Buyurun. Buyurun.
Dükkanınızda halen daha post cihazı görmüyoruz.
Evet.
Böyle bir dik duruş sergiliyorsunuz.
Allah razı olsun.
Bu bir baba nasihatı mı? Bu gelişen çağda bu olaya bakışınız nedir usta?
Babam çoğu resmi daire iş yapmazdı. Devlet malının, devletin etinin zehirli olduğunu söylerdi. Dolayısıyla biz de öyle yetiştik. Dolayısıyla biz de devlet işini, devlete, belediyelere fazla iş yapmayız. Çok nadir yaparız. Post cihazı kullanmayız. Faizden mümkün olduğunca uzak durmaya çalışıyoruz. Yani Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurmuş. Ahir zamanda kişi faiz yemese bile tozu burnuna kaçacak. Dolayısıyla o dönemi yaşıyoruz. Şimdi bir insan post cihazından parayı çektirdiği zaman o Amerika'yı dolanıp onun cebine giriyor. Dolayısıyla Amerika'da babasının hayrına yapmıyor. Ondan bir komisyon çekiyor. Dolayısıyla şu ana kadar öyle bir gayret ettik ama bundan sonra inşallah da <laughs> olmaz yani. Allah nasip etmesin yani.
Yani ilk girişte zaten tabelaya bakarak burada bir helal kazancın, hatta arkadaşlara da girerken bir latife yaptım.
Buradaki içerideki atmosfere bakınca helalin direkt kazanç olduğu hissediliyor.
Yani gayret ediyoruz diyelim.
Allah razı olsun.
Gayret ediyoruz.
Bunu biz de hissedebiliyoruz, gözlemliyoruz. Ustacığım, bir de asıl mesleğinizle alakalı sizin bir görüşlerinizi alalım inşallah. Bitkilere olan bir merakınız var. Bunu biliyoruz, öğrendik.
Evet.
Bununla ilgili de bir bilgilendirme yapabilir misiniz bize ustacığım?
Benim esas mesleğim bitkiler. Yani aktarlık diyebiliriz buna. 34 senedir bu işi yapıyorum. İlk böbreklerimden rahatsızdım. Ona bir ilaç araştırmaya başladım. Öyle öyle ondan sonra 36 senedir bu işi yapıyoruz, yapıyorum. Hayrına yapıyoruz ama. Yani bir belirli ücret karşılığı yapmıyoruz. Çoğu zaman bitkileri de kendim temin edip şey yapıyorum hastalara. Bu işi bana öğreten, Allah rahmet etsin, bir hacı amca vardı. O da öyleydi. O da para almazdı. Dolayısıyla işte 35 senedir bitkilerle haşır neşiriz ama rızkımızı bobinajdan temin ediyoruz. Öyle çok şey var. İlla böyle bir dükkan aç falan diye de bakalım nasipse <laughs> o da olur inşallah.
Ustacığım çok teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz cümlemizden.
Allah razı olsun. Davetimizi, muhabbetimizi geri çevirmediniz. Çok teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz. Gelip burada halimizi, hatırımızı sordunuz. Allah sizden razı olsun.
Allah sizden de razı olsun.
Ecmaîn.